Merhaba arkadaşlar. Size söz vermiştim videomu yollayacağım diye. Bugün yürüyüşümü yaptım. Eski fotoğraflarımı buldum. Eşimin çekti. Çünkü eşim bana atıyordu. Sürekli ben onları siliyordum. Sinir oluyordum. Bugün eşimden rica ettim. Saklamış Allah'tan. Onu da birazdan sizinle paylaşacağım. O kadar mutluyum ki, o kadar enerjiliyim ki şu an standımıza gideceğiz, marinaya, çantalarımızı satacağız. Ama geçen sene ben bu saatlerde daha yatıyordum, uyuyordum, kalkmıyordum. 3'te 4'te kalkıyordum, gece sabaha karşı yatıyordum. Çok şükür uyku ilaçlarını bıraktım. Düzenli yemeğimi yiyorum. Ekmeğimi bir dilim yiyorum. Yürüyüşlerimi yapıyorum. Her şey çok güzel. Çok teşekkür ederim size. Şöyle bir daha al aşkım. <laughs> Oldu mu?